Efendim Doğru Tercih başlıyor. Günaydın, hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. Yine bugün yoğun bir gün, yoğun bir tempo. Ee, sabah iki, öğleden sonra iki programımız var. Ee, sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz bu yoğun tempoda. Ee, güzel tercihler olsun inşallah diyelim. Diş hekimliği gerçekten e, en çok tercih edilen alanlardan bir tanesi. Kimisi gerçekten küçüklüğünden beri diş hekimliği diyor, başkası başka bir şey demiyor. Kimisi tıp olmadığı zaman diş hekimliğini düşünüyor. Bunları konuşacağız, geleceğini konuşacağız diş hekimliğinin. Kiminle? Türkiye'nin değil, Avrupa'nın birinci sırada. Ya, bazen tercihleri yaparken kolay da oluyor, kolay olan şeyler de var. Mesela diş hekimliğinde öğrenci sorduğu zaman nereleri tavsiye edersiniz dediğinde birinci sırada Yeditepe Diş Hekimliği diyorum. Zaten denmeli çünkü Türkiye'de değil Avrupa'da birinci sırada. Değerli konuğumuz Yeditepe Üniversitemizin Diş Hekimliği Fakültesi'nin Dekanı Profesör Doktor Sayın Bahar Eren Kuru hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz.
Merhaba.
Dediklerim doğru mu? <laughs> Katıl <laughs> Katılıyor musunuz? Evet.
Katılıyorum kesinlikle.
Bunu gönülden söylüyorum, zaten kurulduğundan beri e, orası hem fakültesi hem hastanesi hakikaten gurur duyduğumuz, akademik yönden gurur duyduğumuz e, merkezlerimizden bir tanesi. Evet, buyurun efendim.
Evet, diş hekimliği e, çok özel bir meslek. Ben e, mesleği tanıtarak başlayayım. E, bir kere gerçekten e, sağlık, fonksiyon ve estetik için e, kişilerin sanatsal yönünü, bilgi birikimini, e, insan sevgisini, e, el becerisini hep birlikte yoğurarak hastaların sağlık üzerindeki yararlarına kullanan ve e, son derece prestijli bir meslek.
Evet, e, şimdi e, baktığımızda dört yüz seksen bir e, kontenjan artmış.
Evet.
Geçen yıla nazaran.
Evet.
Yani bu bir yılda bayağı büyük bir artış. Yani az buz değil derler ya. E, şimdi devlet kısmında altı bin iki yüz üç kontenjan var. Vakıf üniversitelerinde iki bin altı yüz dört var. İşte diğer dediğimiz diğer ülkeler bilmem neler dört yüz elli yedi. Naçizane söylüyorum, bu sizin alanınız ama dört yüz seksen bir bana bayağı bir fazla geldi. Ne dersiniz?
Ee, <clears throat> aynı şekilde düşünüyoruz. Hı hı. Eskiden e, diş hekimliği fakültelerinin sayısı bu kadar fazla değildi. E, şu anda çok fazla ama bir takım yetersizliklerle birlikte devam ediyor ve maalesef bu kadar artan sayıda diş hekimleri de olması gereken yerlerde değil, hep büyük şehirlerde birikiyorlar.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bir diş hekimliğinin Eğitimcileri, eğitim programı, hastane şartları ve hasta hizmetleri o kurumun e, prestijini ve kalitesini ortaya koyan bir şey.
Kesin. Ee, yine hatırladığım kadarıyla e, ilk robot hastaları getiren sizdiniz. Yedi, doğru mu?
Evet, doğru.
Evet.
Doğru. Fantom çeneler diyoruz.
Evet.
Ee, öğrenci, e, mesela bizim öğrenciliğimizde biz e, sadece çeneler üzerinde, hatta kendi ağızlarımızdan ölçü aldığımız modeller üzerinde çalışırdık. Ama şimdi öyle değil. Ee, öğrencilerimiz e, fantom çeneler denen ve üstünde simülasyon yaptıkları normal koltuk ve ünitemiz gibi sadece bir fantom çenenin ve hasta gövdesinin bulunduğu, her türlü pozisyonda hasta bakabildikleri çok ileri teknolojilerle hastaya geçmeden önce o modeller üzerinde ama insan modeli üzerinde, evet, hasta e, taklidi fantom çeneler üzerinde pratiklerini gerçekleştiriyorlar. Bu diş hekimliğinde çok özel bir uygulama ve Yeditepe bunu ilk uygulayan, e, emsallerine hep örnek olan e, bir fakülte.
Kesin. Evet. Mesela e, şeyde e, mühendislikte e, bir, bir takım şeyler vardır, akreditasyonlar vardır, turizmde vardır, işte eğitimde vardır falan filan. Şeyde de var mı? Diş hekimliğinde de uluslararası, ne bileyim ulusal, yerel akreditasyonlar var mıdır?
Tabii. E, şimdi ben yine kendi üniversitem ve fakültem üzerinden e, cevaplamak istiyorum konuyu. E, bir kere bir kalite bilinci ve kalite standartlarının e, dünyanın her yerinde, özellikle gelişmiş ülkelerde olduğu gibi fakültelerimize yerleştirilmesi gerekiyor. E, Yeditepe Diş Hekimliği Fakültesi kurulduğu günden beri e, her eğitim, hastane ve hasta hizmetlerindeki kaliteli e, güvencesini belgelerle ispatlamak için e, çok çalıştı.
Hı hı. Hı hı.
Ve şu anda geldiğimiz noktada e, tabii ki bunları biz birebir öğrencilerimizle birlikte uyguladığımız için de onlara da o e, güvenceyi, hasta e, güvencesini, kalitenin yüksek olmasını, işte sterilizasyon şartları, çalışma şeyleri, bunları bir kültür olarak veriyoruz. Çünkü o, e, öğrenci okurken onları birebir kendisi uyguluyor. Mesela bizde hastanın karşılanmasında bir standart vardır. C C I akreditasyonu.
Evet.
Hastanın e, koltuğa oturtulmasının kuralları vardır. Dinlenmesinin kuralları vardır. Uğurlanmasının kuralları vardır. Dolayısıyla her şey olması gerektiği gibi E, kalite güvencesi ve ilerleme, daha iyiye getirme üzerine sürekli yenilenen projelerle e, ve kurallarla desteklenir.
Güzel. Şimdi bu e, Covid pandemi süreci her şeyi etkiledi. Eğitimi etkiledi, sağlığı etkiledi, ekonomiyi etkiledi.
Hı hı.
Diş hekimliğini de etkiledi <laughs> bence. Çünkü çok yakın temas.
Evet. Evet.
Ama siz yani Covid'den önce de hastayla <coughs> en yakın temasta olan branş herhalde. Ee, hem eğitim açısından hem tedavi açısından, hastane açısından bu süreç ve şimdiki ilerleyen süreç nasıl gidiyor?
Kesinlikle. Şimdi Covid pandemi olarak ilk ülkemizde başladığında e, diş hekimliği eğitimi en fazla zorluk çeken, bocalayan e, eğitim e, dallar, dallarından bir tanesiydi.
Evet, bocalayan <laughs> bir dal. Evet.
Tabii hemen harekete geçtik.
Evet.
Dünya üzerindeki webinarlar, işte toplantılar, hepsi tabii online gerçekleştiriliyor. Bizim yıllardan beri oturttuğumuz bir eğitim seviyesi felsefemiz var. Hiç değiştirmediğimiz, ödün vermediğimiz. Ee, öğrencimiz bizim staj yapmaz, bir hastayı alır, her türlü neye ihtiyacı varsa o işlemini tek başına kendisi bitirir. Bu entegre sistem. Şimdi entegre sistemde sene başından beri aldığınız hastalar pandemi dönemine Mart'ta girdik. Mart'a kadar zaten her branşın pratiğini yapmışlardı. Dolayısıyla biz öğrencimizi mezun ederken şöyle yüreğimiz rahat mezun ettik. Stajı eksiği veya yapmadığı hiçbir şey yoktu.
Yok. Öyle bir şey yok. Çok iyi.
Daha sonra tabii ki hemen işte fiziksel şartlarımızı yeni e, ortama adapte ettik.
Adapte.
Bunların başında işte çalışma, e, koltuk sayısı, aralara bırakılması, e, yüksek e, bir takım separelerle boxların ayrılması, kullandığımız sıvıların antiviral e, sıvılarla desteklenmesi, saatlerimiz fazla mesela
Ama zaten o birikimler bizim daha önceki yıllarda, yani bu Covid olmadan önce hastanede de zaten Yeditepe e, Hastanesi'nde de uygulanan şeylerdi esasında, değil mi?
hep biraz daha daha yükselttik çıtayı. Çünkü evet biz maskesiz hiçbir zaman çalışmayız. Evet. Bütün bulaşıcı hastalıklar, hepatit gibi, ondan sonra tüberküloz gibi bizim korunmak zorunda olduğumuz hastalıklar. Ama Covid'de kıyafetlerimizi baştan aşağı değiştirdik.
Peki.
Ee, bir takım şeyler ekstradan ama E, şöyle söyleyeyim, tabii ki vakalarımız oldu ama bir hekimden hastaya, bir hastadan hekime bulaş yaşamadık biz.
Hı hı. Çok güzel. Peki mezunlar ne yapıyor? Yani yüzde yüz diyebilir miyiz e, mezuniyetten sonra işe girme, iş bulma yahut da klinik açma, tabii ki olayın maddi boyutu da var ama e, şimdi e, buna paralel, yani bu soruya ek bir şey daha sormak istiyorum. Mezunlar sadece klinikte mi çalışırlar ya da klinik mi açarlar? Onun haricinde ne yapar diş hekimi mezunları?
Mezun olduktan sonra aslında üç seçenek var.
Hı hı.
Bir tanesi direkt özel muayenehane açılması.
Tamam.
İkincisi kamuda çalışmak, devlete bağlı olarak çalışmak.
Hı hı.
Üçüncüsü de akademisyen olarak e, kariyerine kendi tercih ettiği bir bölümde üst eğitimine devam etmek yolunda.
Devam etmek. Hı hı.
Üst eğitim yolunu açtığı zaman tabii ki orada bir üniversite öğretim üyesi, bir akademisyen kapısını da bir sonraki basamakta açmış oluyor. Ee, şöyle söyleyeyim, şimdi muayenehane tabii çok ciddi bir e, yatırım gerektiriyor, mücadele gerektiriyor.
Yatırım gerektiriyor tabii.
İkinci, üçüncü kuşak hastalara geçebilme özelliği, yani ilk açtığı zaman muayenehaneyi yeni bir diş hekimi yakınlar gelir, arkadaşlar gelir ama bu hastaları ikinci kuşağa geçirebilmek başarıdır.
Ondan sonra evet, bir birikim. Evet.
Kurumsal olarak zaten e, A D S M'lerimiz var, devlete çalışan e, diş hekimlerimiz. Akademik olarak da hem kliniği hem de e, işin bilimsel yönünü ve bilimsel kanıtı üzerinden yapılan araştırmayla yürüten, ona bambaşka bir e, özellik ve farklılık kazandıran üst eğitimlerle e, yola devam eder kişi. Ama Yeditepe, e, biz dediğim gibi hani gururla öğrencilerimizle, onlar da aldıkları eğitim bütünlüğünün farkındalığını her mecrada dile getirirler.
Doğru.
Çünkü Yeditepe öğrencisi mezun olduktan sonra bu aldığı disiplin ve eğitim kültürüyle bir kliniği yönetirken aynı düzeni oraya götürür.
Doğru.
Onunla birlikte çalışan bir klinikte onun düzenini görür ve ona göre adapte olur. Ve Yeditepe'nin verdiği eğitimle onun hastası olmakta hastalar için bir ayrıcalıktır diye düşünüyorum.
Tabii. En masraflı eğitimlerden bir tanesi. Yani tıptan sonra ikinci sırada herhalde, değil mi?
Evet, maalesef. Maalesef. Bizimki daha masraflı.
Daha masraflı.
Diş hekimliği çünkü daha çok malzeme gerektiren, daha çok yüzde seksen pratik eğitime yönelik, başlangıçtaki temel bilimler, e, temel e, teorik derslerden sonra kliniğin teorikleri devreye girer ve sürekli tabii ki el becerilerini geliştirirler.
Evet. Peki öğrencilerde yani zor bir eğitim, disiplinli bir eğitim, usta çırak ilişkisi gerektiren bir eğitim, masraflı bir eğitim.
Çok, çok.
Peki burslu giren öğrenci ya bu kadar Zorlukta acaba bursu kaybederim endişesi, kork- <coughs> korkusu da var mı? E, o süreç nasıl işliyor?
E, bursu kaybederim e, endişesi elbette ki var.
Ama çalışacak tabii ki.
E, çünkü burslu eğitime devam etmek için belli bir standardın üstünde olması gerekiyor ve bu e, her sene için değişiyor.
Tuttum. Tabii, gayet.
Ama farklı burslar var, YÖK bursları var. E, sınıfın içinde e, birinci olma, ikinci olma gibi bunların getirdiği üniversitemize ait e, avantajlı e, burslar var. E, dolayısıyla tabii bunların devamlılığı gerekiyor.
Peki değerli hocam şunu da sormak istiyorum. Hani e, hep böyle tıbba giremeyen öğrenci tıbba yatay geçiş var mı diye sorar. Hani işte tamam bir takım prosedürleri, e, şeyleri vardır ama mesela diş hekimliğine Yeditepe Üniversitesi kurulduğundan beri en önemli özelliklerinden biri de şudur.
Hı hı.
Yatay geçişi, çift anadallığı hep teşvik eden, hani öğrenciye bu yolları açan, kolaylaştıran bir üniversitedir.
Hı hı. Evet, evet.
Diş hekimliğine yatay geçiş oluyor mu? Mesela eczacılıktan yahut da ne bileyim başka dal, eşdeğer dallarda.
Şimdi şöyle, yatay geçişin farklı kuralları var. Ee, bir tanesinden başlayayım. Diş hekimliğine yatay geçiş yapabilmesi için öğrencinin aldığı üniversite puanının bizim puanımızdan düşük olmaması gerek.
Hı hı. Olmaması. Bu baştan kesin kural yani.
Evet, evet.
Bitti. Evet.
Ee, bir takım şeyler var. Not ortalamalarıyla geçebiliyorsunuz.
Evet.
Ee, ondan sonra, evet, yani mesela bir diş hekimi öğrencisi tıp fakültesine geçiş zor yapabilir.
Ama puan bir kere şart yani. Evet. Hı hı.
Ama bir tıp fakültesi öğrencisi diş hekimliğine e, bizim kendi özel bir eğitim sistemimiz var.
Diş hekimliğine geçemez.
Derslerin e, birbirine intibak edilmesi gerekiyor. Yani o dersleri e, üstten alttan aldırabiliyorsak o şekilde devam ettiriyoruz. Aldıramıyorsak sınıf tekrarlatıyoruz.
Evet, çok belli olmadan şöyle bir şey demek istiyorum ağzımı kapataraktan. Şimdi e, bu yıl e, yani nedenini söylemeyeceğim, nedenini de şey yapmayacağım ama e, şeyden tıptan diş hekimliğine doğru bir kayış da yani böyle tercihlerde birazcık kendini gösteriyor ama böyle ağzımı kapatarak söyledim. Artık e, siz de şahit oldunuz mu böyle?
Evet, evet.
Evet.
Diş hekimliği e, tıp eğitimden sonra gelen mecburi hizmetler, e, hastayla daha farklı ortamlarda beraber nedenlerle, evet, evet.
İşte başka başka nedenler de diyelim de artık anlayın siz. E, peki süremiz doluyor ama son soru da şu olsun. Belki baştan sorulması gerekiyordu ama benim böyle bir yapım var. Sonunda sorayım. Kim diş hekimi olmalı? El becerisi iyi olan mı?
El becerisi önemli bir kriter. Ama şöyle diyebilirim, Ben on altı yaşında diş hekimi olmaya karar verdim.
Var mıydı ailede diş hekimi?
Diş hekimi yok ama babam tıp hekimiydi. Ee, hasta ölümleri beni çok etkiledi hmm. ve hani hekimlik, neden diş hekimliği okumuyorsun diye babamın bir yönlendirmesi oldu.
Anladım.
Ama e, şöyle diyebilirim, özveriyle çalışmasını bilen, e, yeniliklere açık, öğrenmeye açık, sanat yönü olan
Hı hı. Hı hı. Evet, estetik yönü olan.
ve de üç boyutlu düşünceyi el becerisiyle birleştirip hastanın sağlığına yansıtabilen sabırlı, sakin ve pratik kişiler çok güzel, şevkle diş hekimliği yapabilirler.
Çok güzel. Evet. Evet. Ve kendine güvenen. Naçizane bir e, önerim var ama ben e, en çok dikkat ettiğim, hassas olduğum noktalardan biri, birazcık da kızdığım noktalardan biri dişçi denmesi. Diş hekimi. Öyle değil mi? Yani bu konuda ben çok hassasım, bilmiyorum sizin de öyle olduğunuzu sanıyorum.
Ee, daha çok eskiden dişçi terimi kullanılıyordu.
Evet.
Şimdi diş hekimi yaygınlaştı. Hani teknisyenlik işiyle, yani dental medicine diye geçiyor şu anda.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu bir medikal alan. Dolayısıyla dişçilik tek, teknisyen yönü.
Hekim. Hekim.
Ee, bu konuda çok fazla uğraşmamız gerekmiyor çünkü gerçekten diş hekimliği oturdu.
Artık oturdu diyorsunuz. Güzel. Çok teşekkür ederim.
Dişçi diyen yok bize.
<laughs> Olmasın zaten.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Şimdi kısa bir ara, sonra tekrar birlikteyiz. Haberiniz olsun efendim.